İlgili M E P İnsan Kaynakları Genel Müdürü Hamza Aydoğdu'yla birlikteyiz. Hamza Bey, hoş geldiniz. Ee, özellikle rotasyonu konuşalım önce isterseniz, ee, süreyi iyi kullanmak adına. Ee, neden rotasyon getirildi ve neden iptal oldu da e, lütfen e, net bilgileri sizden alalım. Buyurun lütfen.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Milli Eğitim Bakanlığı rotasyon getirmekteki amaç şu idi. Öncelikle ben şunu vurgulamam gerekiyor. Bizim şu anda sistemimizde sekiz yüz elli dokuz bin öğretmenimiz var.
Evet.
Bizim sekiz yüz elli dokuz bin öğretmenlerimizin çoğunluğu, dokuz bin öğretmenlerimizin çoğunluğu otuz büyük şehrin merkez ilçelerinde bulunmaktadır. Ben e, mesela İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Bursa'da, Eskişehir'de, Kayseri'de merkez ilçelerimizde çok ciddi bir yığılma var. Bir örnek verirsek Ankara'da bulunduğumuz için söyleyeyim ben. Bizim mesela Çankaya ilçemizde bazı branşlarda yüzde yüz ellinin üzerinde bir doluluk oranı var. Eş durumlarında da e, insanları eşlerinden ayrı tutmamak için bazen geçmiş yıllarda yaptığımız biliyorsunuz.
Evet.
Eğer öğretmen tercihlerine gelemiyorsa eşinin yanına il ve ilçe emri yapıyoruz ve böylece bazı merkez ilçelerde çok ciddi anlamda yığılmalar var. Bizim bu rotasyondaki amacımız e, yani uzaktaki başarılı ve nitelikli öğretmenlerin merkezdeki okullara gelmesi. Fakat bunu yaparken de şuna dikkat etmemiz gerekiyordu. Aynı zamanda yıllarca emek vermiş eğitim emekçilerini de mağdur etmememiz gerekiyordu. Bunun için rotasyon iyi niyetle e, e, düzenlendi ve bunun yapılması için de bütün yasal düzenlemeler yapıldı. Fakat bunu yaparken e, şöyle bir e, sıkıntıyla karşı karşıya kaldık. Öğretmenlerimizin Türkiye'nin yedi değişik bölgesinde öncelikle yönetmelik gereği ilçe içerisinde yer değiştirmemiz gerekiyordu. Eğer ilçe içerisinde öğretmenlerimizi yerleştiremezsek bu defa en yakın ilçeye vermemiz gerekiyor. Yani ilçe grupları oluşturduk. Mesela Çankaya ilçesinde A okulundan B okuluna gitsin. Eğer B okulunda yer yoksa bunu en yakın ilçeye nereye verelim? Keçiören, Yeni Mahalle.
Peki.
Buralarda yer değiştirelim ki öğretmenimiz çok uzak bir yere gitmesin, mağdur olmasın, üzülmesin diye. Biz simülasyonu yaptığımız zaman tam dört bin dokuz yüz öğretmenimizin kendi kurumunda kaldığını gördük. Yani on bin öğretmenin yerleştirmesini sistem yaptı, yapabildi. Ee, ama dört bin dokuz yüz öğretmenimiz kendi kurumunda kaldı. Bunun sebebi de şu, çünkü dar bir alanda yapıyorsunuz. Bir okul var, o okulu yüz kişi tercih ediyor ama o okuldan ayrılacak öğretmen on kişi diyelim. on kişi yerleştiriyorsunuz, doksan kişi dışarıda kalıyor.
Biz bunu da e, yaptık. Sonunda dört bin dokuz yüz öğretmeni de resen atayalım dedik. Resen de şu demek, yani bu öğretmenlerimizi ilçelerde ve ilçe grupları içerisinde sistem rastgele okullara dağıtsın dedik.
Evet.
Bunu da yaptığımızda bir problem çıkmıyordu ama burada bazı ilçelerde ilçelerin birbirine uzaklığı çok fazla. Mesela merkez ilçelerin birbirine uzaklığı yok ama bazı illerde, özellikle Mersin'de, Kastamonu'da, Antalya'da, Konya'da coğrafi alanı çok geniş ilçelerde bir ilçenin diğer bir ilçeye uzaklığı doksan kilometre, yüz kilometre, yüz yirmi kilometre. Bu samimiyetimle söylüyorum. Yani bunu kamuoyunun da bilmesi gerekir. Bir öğretmenin mağdur olmasını bile Milli Eğitim Bakanlığı göze almadığı için biz bu durumu bütün ayrıntılarıyla ekip olarak, bakanlık olarak istişare ettik. Sayın Bakanımıza da bunu arz ettik. Sayın Bakanımız da Başbakanımızla konuştu ve bunun bizim amaçladığımız, hedeflediğimiz eğitsel sonucu vermeyeceğini düşündüğümüz için rotasyon uygulaması iptal edilmiş oldu.
İptal. Peki Sayın Aydoğdu tek Aydoğdu, e, tekrar gündeme gelir mi rotasyon ya da bakanlığın sizin akıllarınıza başka bir uygulama var mı? Söyleyebileceğimiz noktalar var mı acaba?
Şimdi çok teşekkür ederim. Size bu konuyla ilgili de bir şey söylemem gerekiyor.
Buyurun.
Ankara ile ilgili bir örnek vereyim. Kamuoyunun bazı şeyleri doğru bilmesinde fayda var diye düşünüyorum. Mesela Ankara'da branş vermeyeceğim. Bir branştan bin sekiz yüz öğretmen fazlalığımız var merkezde. bin sekiz yüz öğretmen yani okullarda normüstü durumda. Ama aynı zamanda Akyurt'ta bu branştan benim üç yüz öğretmene ihtiyacım var. Bu öğretmenlerimizi biz il dışından, il dışından eş durumundan getirdiğimiz için bu arkadaşlarımızı Akyurt'a gönderemiyoruz. Ve biz ilk atamada Akyurt'a üç yüz tane fazladan öğretmen veriyoruz. Ve burada da bin sekiz yüz öğretmenimiz normüstü olarak duruyor.
Peki.
Şimdi bunu gördüğümüz için bu kamu kaynaklarının harcanmaması için, orada öğretmenlerin daha iyi çalışabilmesi için ve oradaki öğrencilerimizin de öğretmene ihtiyacı olduğu için bunu düşünmüştük. Ama burada bir e, işi yaparken, yani bir doğruyu bulmamız gerekirken ya da yola çıkarken başka bir mağduriyet oluşturacağımız endişesi daha ağır bastığı için böyle bir sonuç elde edildi. Bugün buraya gelmeden Sayın Bakanımızın talimatıyla biz rotasyonu biliyorsunuz yönetmelikte yaptık ve yönetmelik hükmüydü.
Evet.
Bugün ve yönetmelik hükmüydü. Bugün e, bu yönetmelik hükmünün ortadan kaldırılması için yine bir yönetmelik değişikliği yapacağız ve yönetmelikten rotasyonu çıkaracağız. Yani bundan sonra rotasyon olmayacak.
Bundan sonra olmayacak, bunu da söyleyelim. Peki şimdi bitirmeden şunu da Sayın Aydoğdu e, sormak isterim.
Evet.
Ee, Sayın Bakan'ın bir açıklaması vardı, müjde şeklinde verildi. Atama yapılacak Ağustos'ta diye. Ona dair de deta- detayları paylaşabilir misiniz bizimle? Herkesin beklediği bir haberdi gerçekten de.
Tabii.
Hangi branşlarda olacak?
Tabii.
Ağustos derken ortası mı sonu mu? Nedir? Buyurun lütfen.
Çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı e, e, ilk dönem on beş bin öğretmen alımı yaptı. Ağustos ayında da otuz yedi bin öğretmen alımı yapacak. Bu alımlarla birlikte e, bu yıl içerisinde, iki bin on beş yılı içerisinde elli iki bin öğretmen alımı gerçekleşecek. Biliyorsunuz K P S S e, sonuçlandı. Burada iki alan var biliyorsunuz. Coğrafya ve sosyal bilgiler alanı ile ilgili mahkeme kararı devam ettiği için bu alanlarla ilgili sonuçlar daha açıklanmadı. Fakat biz bu alanlara vereceğimiz kontenjanı da belirleyeceğiz ve ilana çıkacağız. Diğer bütün alanlardan atama yaptıktan sonra mahkemenin vereceği karara göre sonuçlar açıklandıktan sonra bu iki branşla ilgili de müracaatlarımızı alıp bu öğretmenlerimizin mağdur olmaması için bunların da atamasını yapacağız. Bu televizyon programlarına çıkarken sizlere de bizlere de çok mail geliyor. Milli Eğitim Bakanlığı öğretmen ataması yaparken altını çizerek vurgulamak istiyorum. Mezun sayısına göre atama yapmıyor. Bizim dinamik olarak okullardan aldığımız normlarımız var. Yani hangi okulda, hangi branştan kaç öğretmene ihtiyacımız var, bizim elimizde bunlarla ilgili veriler var. Bunun yanında bu branştan ne kadar öğretmen fazlalığımız var, bu da bizim elimizde var. Biz bununla ilgili programımızı kuruyoruz ve yukarıdan aşağıya yüzdelik dilimler olarak branşları dağıtıyoruz. Şu anda ben bizim elimizde en fazla ihtiyaç duyduğumuz, yani yukarıdan aşağıya uygun görürseniz yirmi beş branştan onunu en azından bir kamuoyunun bilgisi olsun diye.
Peki. Lütfen. Lütfen söyleyin. Evet.
Bizim İngilizce öğretmeni birinci sırada, sonra din kültürü ahlak bilgisi, özel eğitim öğretmenliği, sınıf öğretmenliği, rehberlik öğretmenliği, ilköğretim matematik öğretmenliği, beden eğitimi öğretmenliği, Türkçe öğretmenliği, okul öncesi öğretmenlik, fen bilimleri, matematik, biyoloji, İmam Hatip meslek dersleri, bilişim teknolojileri, Arapça, Türk Dili Edebiyatı, müzik, kimya, sosyal bilgiler, fizik, güzellik, saç bakım hizmetleri, Almanca, görsel sanatlar, yiyecek içecek hizmetleri, çocuk gelişimi ve eğitimi. Şu anda bizim sistemimizde bütün okullardaki normları güncellediğimiz zaman en fazla ihtiyaç olan alanlarımız bunlar.
Peki.
Ama ben geçmişteki tecrübelerle söylüyorum. Biz mesela Şubat ayında yüz dokuz alanda öğretmen ataması yaptık. Bu yılda yaklaşık olarak yüz dokuz yüz sekiz alanda öğretmen ataması yapacağız. Ağustos ayının son haftasında bu öğretmen atamalarını bitirmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Şu anda sistemimiz tamamen buna göre en, entegre oldu ve biz bekliyoruz. İnşallah sağlıklı bir şekilde öğretmenlerimizi mutlu bir şekilde öğrencilerimizle buluşturacağız.
Hamza Aydoğdu, teşekkür ediyorum hem rotasyon konusunda verdiğiniz bilgiler için hem de öğretmen atamaları için çok çok teşekkürler. E, güne bakışa.